Selam. Arkada hiçbir şey değişmediği için sanki hala San Francisco'daymışım gibi ama hayır, yeni vlog. Hoş geldiniz. Ben Nur. Los Angeles'tayız. Bu hafta buradayız. Bir hafta kalacağım. altı gün kalacağım galiba. Ee, çok açım. Geldikten sonra bir duş aldım, hazırlandım. Önce yakında bir Grand Central Market var. Orada yemek yiyeceğim. Ondan sonra da gün batımını izlemeye sahile gideceğim. Çok heyecanlıyım.
Günaydın, çok geç kaldım. Saat on bire geliyor ve videoyu editlemeyi dün gece bitirdim. Sabah yüklenmesini bekledim sabahtan beri. Çok açım. Hazırlandım. Çıkıyorum. Ee, önce işte bu Grand Central'da bir tane egg slut diye bir yumurtacı bir yer varmış. Yani yumurtalı bir sandviçi varmış. Çok meşhurmuş. Önce onu yiyeceğim. Beverly Hills'te bir turlamaca yapacağım. Hani artık sağa sola bakarım. Sonra akşam da artık akşam üzeri mi olur bilmiyorum herhalde. Öyle bir şeyler olur. Venice Beach'e tekrar gidip orayı biraz daha keşfetmece, işte gün batımı izleme, skate parkta kaykaycıları izlemece falan. Öyle. Görüşürüz. Mı kahve mi?
And uh,
Also, I uh, started like a small YouTube channel when I was in New York.
yeah, oh, you have to, you have to, yeah.
<laughs> I'm just like recording my days in here. Yeah.
I I wish I could do that, but I got.
<laughs>
I mean, I don't have. You know me. I'm critical.
But like, no, it's really.
It's so beautiful. Holy moly! I want to go on top of that rock.
Yeah.
<gasps> Is that a pigeon? Okay, I thought it was a bird.
Yeah. No.
That Treasure Island.
<laughs>
It's like this, but it's it's just more beautiful.
All the way?
Yeah. In the water, look at that. Oh my god, it's so.
How many people are in the water? Last year there was nobody.
Really?
Yeah, no.
Beach mirror.
Oh yeah, it's so long. You got it. Oh, so beautiful.
Çok güzelmiş burası. Biraz yandım galiba. <laughs> Çok güzel fotoğraflar çektim. Birileri fotoğrafını çekiyor. Ay ne kadar şanslıyım ya.
Oh, how did open it? I think you should open it.
I'm filming.
Open it. Yeah. What do you think?
No, no, I no.
You got it. You're like, I found. <laughs> No, no. Mm, yeah, but yeah, yeah. Oh, when I did out of work, you go to the mountain, like Hollywood, and I was like, oh, okay, no, no. Oh, okay. Building, not a tough building. No, but um, it was just with some guys. We left it there for like three months. Oh, because I feel like I remember.
Hmm. Otele geldim. Bayağıdır hiçbir şey yapmıyorum. Arkada video yükleniyor. Şöyle oldu. Sabah Lyft'ten araba çağırdım. Dün de Venice Beach'ten dönerken e, Lyft'le dönmüştüm ve yani adam yani çok şey değildi, böyle çok konuşuyordu ve yani hoşuma da gitmemişti. O yüzden ben de böyle şey düşünmüştüm. Keşke kadın bir şoför gelseydi. İnsanlar işte böyle arkadaş oluyorlar, buluyorlar falan. Daha ilk gecemden benim pes ediş. Kadın bir şoför gelseydi belki arkadaş olurduk falan diye. Sabah işte tekrar kahvaltımı yaptım Grand Central'da. Lyft çağırdım. Ondan sonra arabaya bindim işte. Biraz böyle yürüdüm aynı yere denk, gele, denk gelebilmek için. Aşırı teşekkür ederim falan. Ben de dedim teşekkür, bu kadar teşekkür etmene gerek yok. Neyse, burada yolculuklar çok uzun olduğu için yani bir yerden bir yere gitmek zaten hani şoförle konuşuyorsan çok fazla konuşuyorsun ki kızla da çok fazla konuştuk gerçekten de. Çok da tatlıydı. Burada neler yapmak istediğimi falan söyleyince o da dedi ki işte ben akşam e, Malibu Beach'e gideceğim, istiyorsan seni de götürebilirim. Ben de dedim ki olur, çok uzak bu arada, Malibu Beach'e bakmıştım ama bir saat uzaklıkta ve yani arabayla gitmek gerekiyor. Arabam yok. İşte Beverly Hills'te biraz takıldım. Gördünüz zaten ve ondan sonra onlarla çok keyifli bir gün geçirdim. Gerçekten kızı da vardı, köpekleri de vardı. Aşırı tatlıydı hepsi. Ve yani çok da iyi de hissettim. Böyle aslında birazcık şeyi doldurmuşum gibi hissediyorum işte. beş ay New York. Çok fazla sosyalleştim. Çok fazla insanla tanıştım. Hani belki direkt buraya gelseydim bir de böyle hani ekstra bir insanlarla tanışmak gibi bir heyecanım olabilirdi ama onu biraz doldurduğumu düşünüyordum. En azından o yüzden hani böyle çok çok da insanlarla tanışmak gibi bir hevesim yok şu an. Tek başıma olmaktan da mutluyum burada. Ama fırsatlar karşıma çıkınca da neden değerlendirmiyor tabii ki. Çok güzel bir gündü gerçekten de. Çok şanslıyım. Güzel geçiyor yani bugün gün batımı buradan seyrettim yani. Kumda yürümek ne kadar yoruyor. Bir de gerçekten artık bence enerjimin son damlalarını kullanıyorum artık. Bütün bu beşe yani Denizli'ye dönünce Bu yorgunluk nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok. Günaydın. Artık tamamen kaybettim gün algımı. Neyse, kahvaltı yapıp müze gezmeye başlayacağım. Bir müze gezeceğim yani sadece de galiba büyük bir müze. Şimdi gideceğim müzedeki en yakın acai bowl'cuya geldim. Aşırı güzel. Tadı çok güzel. Şimdi Los Angeles'taki LACMA Müzesi'ne geldim. Buydu bahsettiğim müze zaten. Öğrenci biletimi kullanabildim New York'taki. Bu da çoğu filmde gördüğümüz bence benim hep görmek istediğim şey. Sanırım ki daha çok izleyeyim onları.
İyi senin.
Ay çok güzel oldu videoma, teşekkür ederim. <laughs> Ben tatlı yakışıyor tam ya.
Diamond, and I hope you like diamond too.
Çıkıyor mu?
Günaydın. Dün aşırı keyifli bir gündü yani. Böyle ben ilk geldiğimde galiba birazcık şey hissettim. Tek başıma olduğum için işte San Francisco üzerine Los Angeles bu kadar evsizle birlikte tek başıma olunca güvensiz hissedince, daha doğrusu rahatsız hissettim bence. O yüzden de dün de böyle akşam vakti, yani dün gün batımını izlemeye Venice Beach'e gittik ve gün batımı yoktu ama yine de çok keyifli bir gündü. Yani gerçekten de böyle burası Los Angeles ve işte burada yaşanabilir hissi dün geldi ilk defa. Yaşamayacağım ama yine de yani birkaç gün şeydim yani no, hani burası artık benim için. Skate parkta kaykaycıları, paten kayan insanları izlemek aşırı keyifliydi. Gerçekten insanlar mutluluk hormonu salgılayıp etrafa da yayıyorlardı. Yani o enerjileri, mutlulukları, böyle keyifleri. Aslında bugün ne yapacağım bilmiyorum. Ee, Hollywood kısmı cuma gününe kaldı. Çünkü orada çalışacağız. <laughs> Thank you. Kahve içmeye geldim. Çok sıcak olduğu için hiç yürüyesim gelmedi. Güzel burası. Çok güzel evler var. Yani arabayla geçerken her seferinde şok oluyorum. Güzel. Biraz acıktım. Neyse bir tane martı buldum. <laughs> Martı değil buradakinin adı. Manzaram çok güzel. Burası çok güzel. Şu an Silver Lake bölgesindeyim. Sabahtan beri kahvaltı yaptım. O Hollywood Walk of Fame tarafında falan yürüdüm. Çok güzel bir kahveciye gittim. Ortamı çok güzeldi. Herkes çalışmaya gelmişti. Aşırı yani içeride herkes full çalışma kafasındaydı laptoplarla ve çok fazla kişi. Herkes bireysel gelmişti. Yemeğimi yiyip sonra da dünkü gittiğimiz caddeye bir daha gitmek istiyorum. Ben orayı çok beğendim. <laughs> Taste test yapalım. Çok garip bir şey söyledim. Pilav, yumurta, pesto sosu, peynir galiba. Yumurtayı patlatmaya korkuyorum. Biraz acı ama çok güzel. Tam yazın yenecek soğuk pilav işte. Yumurtayı patlatıyorum. Patlamaması. Böyle mi yapmam gerekiyor acaba? Yumurta olması gerektiğine emin değilim ama bu en meşhur bowl'larıymış, o yüzden bunu söyledim.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
O kadar susadım ki Uber'de gerçekten. Ay burası çok güzel ya.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Az önce çok tatlı şurada bir tane adamla köpeği vardı. Fotoğraflarını koyacağım. Tam şurada bakın. Şöyle şurada. Hayatımda çektiğim en tatlı fotoğraflar olabilir. Yoruldum birazcık. Biraz bekleyip gideceğim artık burada. Esiyor. Bir de soğuk oldu.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't
Kahvaltıyı aşırı güzel gözüküyor ama nasıl yiyebileceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Deneyeceğiz. Bence keserek yemem gerek. Domates sosu da çok sevmem ama. Nasıl saçlarım? <laughs> Şimdi alışveriş merkezine geldim. Bir dakika, bilgilerimi vermeyi unuttum. Ne kadın beni çevirdi, bir dakika bir bakar mısın diye saçımı <laughs> kaptığı gibi yapmaya başladı. Sorun değil, benim için gayet güzel oldu. <laughs> Şimdi yine burada arkadaş buldum ben. Onlarla buluşacağım. Seni çekebilir miyim?
Tabii tabii.
YouTube'uma.
İyiyim.
Çok iyisin. <laughs> Sen de çıkmak ister misin?
Gel gel beraber. Öyle deyince olmaz. Tamam, doğaçlama çeksene beni.
Doğaçlamaydı zaten.
Tamam. Amerika'da sadece avokado güzel. Onun dışında hiçbir şey ben beğenmedim. Ben bir gün gittim markete.
Ay kız çok güzel giymiş.
Amerika'da işte görev yapıyor.
Evet, bunları anlat işte. Meyve yok, ananas aldım.
Ha. Ben dedim ama bunları. Bir daha mı?
Haklısın. Sen de haklısın. Bakın La La Land'i izlediniz mi?
Ne?
La La Land.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something.
Kahvaltıda yediğim o ilk yumurtalı şey hayatımda yediğim en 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 iyi kahvaltıydı. En iyiydi yani ben bu arada baconlıydı normalde, ben onu çıkarttım. Bence yeterince ağırdı. Bir de iç, işin içine et girerse daha da ağır olurdu bence. Çok iyiydi. Yani o sosu, yumurta, ekmeği çok... Mesela dün yediğimde bir wow olmamıştım. Güzeldi ama Bu çok iyiydi ve onun üstüne bir de krem brûlée'li bombelini, bombelini yedim. Ee, çikolatalı fındıklısı vardı. Onu da tercih edebilirdim çünkü krem brûlée'nin üstü yan, yani ben üstü yanık şeyleri sevmiyorum. Sütlaçın falan üstü yanık olduğunu sevmiyorum. Ama içi aşırı iyiydi. Aşırı aşırı. Buraya gelirseniz orası kesin. Bence listenizde olsun. Kesin. Şimdi yürüyorum çünkü çok yedim. <laughs> Biraz hayata devam edebilmek için yürümem gerekiyor. Burası da rahat bu arada, hemen göstereyim.
The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Peki bu herkese...
I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Benim şöyle... Baksana insanlar çıkmayı bekliyor.
Umurumda değil zaten sana yine.
Sanki uçaktan bakıyormuşsun gibi.
Belli olmuyor kadar.
Hı?
Belli olmuyor kadar.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Işık geliyor. <laughs> Nasıl? Ha, şimdi anladım. Değişiyor mu? Of, çok güzel gözüküyor ama. What can I say? So, you just watched my L A trip. Uh, thanks for watching, and especially I really want to come back here. Uh, I mean, I'm sure I will come back.
So here we are at the end of another trip, and thanks for watching. Uh, maybe next time we will see each other in another place. Until that time, take care. Bye. Ay çok güzel oldu. üç saniye sonra düşecek. Açı ayarlıyorum oradan. <laughs> Kim bilir nasıl çıkar. Zaten.
Nasıl market?
Çok güzel bir marketin kocaman.
O zaman çok çok daha rahat hissettiriyor, yani iyi hissettiriyor. Ne? Bakalım. Çok güzel.
Bir şey değil mi? Burada bitiriyorum. Havaalanında bitirmeyeceğim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün çok yoğun bir gündü. Videoları koymuşumdur zaten. Çok güzel, keyifli bir gündü yani. Benim için yorucuydu, değişikti ama aşırı mutlu oldum. Böyle bir şey yaptı, yapabildiğim için, yapma fırsatı sunulduğu için. Ayrıca bütün tatilde çok güzeldi. Çok güzel de gezdim. Çok mutluyum. Burayı da çok sevdim sonunda. New York'a döneceğim için de çok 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 heyecanlıyım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman son New York vlogumda görüşmek üzere. Bu arada güneş yine bulutların arkasından battı. Ama çok mutluyum.
Ama görmeyeceğimizi geçmedim.
Evet, ben ne kadar yavaş gidiyor diye düşündüm.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Denizde görüşürüz.
<laughs> New York, daha sırada New York var.
New York'ta görüşürüz.
Ben de New York'ta görüşürüz.
Daha New York'ta görüşürüz.
Evet. Aha, burası çok Kuşadası.